Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 6-12 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Güneş Koç burcunda ilerliyor. Zihinsel enerjiniz güçlü. Güneşin enerjisiyle daha yaratıcısınız, daha üreticisiniz aslında bu dönemde. Ama bunlar daha çok fikirsel anlamda olabilir. Ve bu hafta dolunay meydana gelecek. Hafta başından itibaren dolunay, ayın ışığı büyüdükçe tabii ki üzerimizde duygusal, bedensel, zihinsel çok daha güçlü etkiler verecek. Dolunay 8 Nisan'da çarşamba günü sabah 5.35'te meydana geliyor. 18 derece Terazi burcunda. Terazi aynen sizin gibi bir kova, bir hava elementi. Dolayısıyla kova ile terazi dost burçtur ve iyi anlaşırlar ve terazi burcundaki dolunaylar, yeni aylar sizi aslında olumlu etkiler. Kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da çok güçlü etkileri olabilir bu dolunayın. Sizler için özel bir video hazırladım. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki Terazi Dolunayı videomuzda izleyebilirsiniz. Evet, hafta içerisinde Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi, Terazi Dolunayı, özellikle yaşama bakışınız, hedefleriniz, projeleriniz alanında bazı önemli farkındalıklar yaşamanıza neden olabilir. Zihinsel süreçleriniz hareketli. Dolayısıyla yeni şeyler öğrenme konusunda çok meraklısınız. Bol bol okuyorsunuz, araştırıyorsunuz, proje üretiyorsunuz. Belki eğitim hayatınızda bazı kararlar vereceksiniz. Akademik konular, eğitimle ilgili alanlarda bu dolunay sizi bazı hedeflerinize ulaştırabilir ya da bazı fikirlerinizi hayata geçirmenizi sağlayabilir. Şu anda tabii ki eğitim daha çok dijital ortamda, internet üzerinde, online olabiliyor. Belki böyle bir eğitim imkanı bulacaksınız, ilgi duyduğunuz bir alanda. Ya da öğrencisiniz, eğitiminizle ilgili akademik konularda bazı sonuçlar almanız ya da önümüzdeki süreç için bazı hedefler belirlemeniz mümkün. Ve sosyal ilişkileri de özellikle bu dönemde hareketlendirebilir dolunay. Haber trafiğiniz artıyor. Yakınlarınız olduğu kadar uzaklardaki kişilerle de daha fazla görüşebilir, konuşabilir, bilgi trafiği içerisinde olabilirsiniz. Sizin veya eşinizin yakınları, akrabaları, onlarla ilgili konular, özellikle dolunay haftasında bu hafta içerisinde daha fazla gündemimizde olabilir. Bu hafta bol bol okuyun, yazın, çizin, bir şeyler üretmeye çalışın. Çünkü hem Venüs'ün pozisyonu hem Güneş'in hareketi hafta sonundan itibaren Merkür de Koç burcuna geçecek. Yaratıcılığınızı, zihninizi çok hızlandırıyor. Siz zaten proje üreten, yeni fikirler oluşturan bir burçsunuz. Hep gelecekle ilgili konularla daha fazla haşır neşirsiniz ve geleceğinizle ilgili yeni fikirler, projeler üretebileceğiniz bir haftadasınız. Şimdi bunlara odaklanabilir, bazı altyapıları oluşturabilirsiniz. Özellikle yine sosyal medya diyelim, internet diyelim, teknolojiyle ilgili konular ve bunlar üzerinde olabilecek her türlü konuda da aktif bir hafta. Belki işinizin tanıtımı ile ilgili bir internet sitesi, blog açılımı olabilir ya da yine internet üzerinde bazı faaliyetleriniz, girişimleriniz olabilir. Tüm bunlar için de bu hafta terazi dolunayı sizin için çok destekleyici ve belirleyici olabilir sevgili kovalar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.